Aslan ve yükselen aslanlar merhaba. Öncelikle size bir müjdeyle başlıyoruz. Merkür Retrosu üç Haziran'da bitiyor. Ama biterken kötü bir dereceyle bittiği için ne yapıyoruz? üç Haziran civarı ilişkilerimize çok dikkat ediyoruz. Ondan sonrası daha kolay akacak bir enerji var. Sadece üç Haziran civarı dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi ayın yirmi birine kadar Güneş sizin on birinci evinizi parlatıyor. Bu ne demek? Daha sosyalsiniz, daha aktifsiniz. Aslında kariyerinizde ışıldıyorsunuz. Yeni planlar var, yeni projeler var. Daha ortadasınız, daha görünürsünüz demek. on dört Haziran'da Yay burcunda bir dolunayımız var. Bu dolunayla alakalı sizin bir ilişki, yani ilişki yaşayan bir aslan burcuysanız ilişkinizle alakalı ötelediğiniz problemleri gündeme getirebilir. Çocuğu olan bir aslan burcuysanız çocuklarla alakalı çözmeniz gereken sorunlar gündeme gelebilir. Bir yatırım yapmak istiyorsanız o yatırımı yapmanız mümkün. Ya da spora başlamak istiyorsunuzdur, kendinize vakit ayırmak istiyorsunuz. Bunun gibi yapmak isteyip de yapamadığınız şeyleri size hatırlatan bir dolunay olacak. Ayın yirmi birinden sonra ise artık daha içinize kapanıyorsunuz, daha izolesiniz, aslında daha gözlem yapıyor olacaksınız. Bu sayede yeni planlarınız, yeni projelerinizi hazırlıyor olacaksınız. Daha meditatif yaşamak isteyeceksiniz. Bununla alakalı diyebileceğim şey bu zamanlarda mümkün olduğu kadar kendi sağlığınıza da dikkat etmeniz. Şimdi Mars e, ay boyu Koç burcunda olacak. Mars'ı severiz Koç burcunda ve sizin dokuzuncu evinizde olacak. Devam eden bir mahkemeniz varsa onunla alakalı bir haber olabilir. Yurt dışında yaşamak istiyorsunuzdur. Yurt dışında oturmak ya da orada bir eğitim almak istiyorsanız bununla alakalı bir mücadele verebilirsiniz. Ya da eşinizin akrabalarıyla belki hani e, münakaşa değil ama onlarla ilgili konular gündeme gelebilir. Ya da kendi hayat inancınızla felsefenizi sorguladığınız bir zaman olacak. Venüs Boğa burcunda ve ay boyu sizin kariyer evinizde olacak. Kariyer anlamında destekleniyorsunuz. Yalnız yedi ve on beş Haziran arası kariyerinizle alakalı Venüs-Uranüs kavuşumu olacağı için ani kararlar vermeyin. Mesela işten ayrılmak isteyebilirsiniz, başka bir işe geçmek isteyebilirsiniz. Çünkü bu kavuşum bize hayatımızda marjinallik getirecek. Lütfen kavuşumun bitmesini bekleyip ondan sonra karar verin. Bu da benim size tavsiyem olsun. Sevgiyle kalın.